Arkadaşlar, öncelikle Reyhan'ın Yemin dizisine geri dönmesini isteyenler, 3. sezonda Reyhan ve Emir'i yeniden mutlu görmek isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Yaşanan son olaylardan sonra ise Reyhan Yemin dizisine geri döner mi? Arkadaşlar, siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde ve sezon finalinde neler yaşanacak? Bebeğini aldıran Reyhan kurtulacak mı? Ve bebeğin aldırmasına izin veren Emir ve Reyhan arasında neler yaşanacak? Ve yaşanan bu olaydan sonra Reyhan Emir'i affedecek mi? Reyhan ise artık kararını değiştirip Yemin dizisine geri dönecek mi? Ve Yemin dizisi sezon finali yapmadan önce Hikmet Bey kendine gelecek mi? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve siz de artık Hikmet Bey'in kendine gelip şu Cavidan'ın sonunu getirmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisinde kafaları iyice karışmaya başlarken bebeğini aldıran Reyhan ise ne yazık ki yine kurtulamayacak arkadaşlar. Arkadaşlar, çünkü son çıkan haberlere göre Reyhan Yemin dizisinden kesin olarak ayrılma kararı aldı ve geri dönmeme kararı aldı. Peki bebeğini aldıran Reyhan Yemin dizisine nasıl veda edecek? Arkadaşlar, Reyhan bebeği aldırsa bile bebekten kalan bir hastalık yavaş yavaş Reyhan'ın sonunu getirecek diye düşünüyorum. Ve Reyhan'ın bu hastalığa yakalanmasıyla beraber Cavidan da çok kötü bir hastalığa yakalanacak ve Hikmet Bey'in yerini Cavidan alacak. Hikmet Bey'in yerini alan Cavidan'dan sonra ise Hikmet Bey yavaş yavaş kendine gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ve Hikmet Bey'in kendine gelmesiyle beraber Tarhunlar Konağı'nda çok şey değişecek. Arkadaşlar, siz de Hikmet Bey'in artık kendine gelip Cavidan'ın sonunu getirdikten sonra Emir ve Reyhan'a çare bulmasını isteyenler yine videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Yemin dizisi 3. sezonda Reyhan'ın olmaması Yemin dizisini etkiler mi? Düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.